Bu kadar çaresiz bırakma beni Bağlandım bir kere çok sevdim seni Bu kadar çaresiz Bırakma beni bağlandım bir kere çok sevdim seni senden istediğim çok şey değil ki uzaktan uza bir gül sen yeter uzaktan uza bir gül sen yeter Göğsüme yaslanıp elimi tutma Sevgilim diyerek sevdalı bakma Göğsüme yaslanıp elimi tutma Sevgilim diyerek sevdalı bakma Razıyım sen benim gibi bağlanma Uzaktan uzağa bir gül sen yeter Uzaktan uzağa bir gül sen yeter İstersen her zaman ağlat gönlümü İstersen derdinle karart ömrümü İstersen her zaman ağlat gönlümü İstersen derdinle karart ömrümü Affetmek çok kolay bütün zulmünü Uzaktan uzağa bir gül sen yeter Uzaktan uzağa bir gül sen yeter Göğsüme yaslanıp elimi tutma Sevgilim diyerek sevdalı bakma Göğsüme yaslanıp Elimi tutma sevgilim diyerek sevdalı bakma Razıyım sen benim gibi bağlanma Uzaktan uzağa bir gül sen yeter Uzaktan uzağa bir gül sen yeter